Selamun Aleyküm değerli Selo Baba dostlarım. Ben Adem Önerbay. Selahattin Özdemir Babacılar adlı kanalın yöneticisiyim. Sizlere bugün Selahattin Özdemir ile ilgili yanlış bilinenleri aktarmaya çalışacağım. Öncelikle albümlerinden başlayalım. Selahattin Özdemir'in yirmi üç tane albümü var. İlk albümü bin dokuz yüz seksen altı yılında çıktı. Son albümü iki bin on yedi yılında çıktı. İlk albümü bin dokuz yüz seksen iki diye biliniyor. Yanlış bir bilgi. seksen altı yılında çıkarttı ilk albümünü. Ben bunları size sırasıyla sayayım. Sıralamasında farklılık gösterebilir ama yirmi üç albümün tamamını sizlere aktarayım. bir. Umut Sandalı. iki. Bir Kulum İşte. üç. Bir Dinle Bir Ağla. dört. Hem Yaratıyorsun Hem Unutuyorsun. beş. Esrar Perdesi. altı. Yaşarken Ölenler. yedi. Zamanı Şimdi. sekiz. Elveda. dokuz. Filmin Sonu. on. Sevda Sarhoşu. on bir. Yeniden Yaktın Allah'ım. on iki. Umut Sandalı Klasikler. on üç. Hepsi Bir Yalan. on dört. Şimdi Sen Olacaktın. on beş. Bu Kadar Hiç Sevmedim. on altı. İhanetin Var Geceler. on yedi. Karar Ver. on sekiz. Bahtsız Kadın. on dokuz. Gülüm. yirmi. Selahattin Özdemir iki bin altı Mutlu Ol Yeter. yirmi bir. Sevda Çiçeğim. yirmi iki. Gidemezsin. yirmi üç. Ölüyorum Kederimden. Kaybolan Yıllar. Evet, söyleyip de pişman olmuş olduğu şarkılar var. Bu doğru bilgi. Şimdi ben yine de ufaktan not aldım size. Ee, yanlış, eksik bir bilgi vermemek adına. Şimdi bu Ardında Yaralı Bir Kalp Bıraktın adlı şarkı. Bu internette çok geziyor. Bu Selahattin Özdemir söylüyor diye biliniyor. Bunu Ömer Karaca diye bir sanatçı söylüyor. Zamanında başlığa Selahattin Özdemir yazılmış. Kesinlikle Ardında Yaralı Bir Kalp Bıraktın adlı şarkıyı Selahattin Özdemir söylemiyor. Bilginize. Şimdi Selahattin abinin, e, kesinlikle, e, piyasada olmayan, yasaklanan bir albümü yok. Böyle bir, e, şey yok. Yasaklanan albümü. Bütün şarkılar internette mevcut. Olmayan şarkısı yok. E, bir de konserlerinde mesela hani Gönül Teknem olsun, Esrarlı Gözler olsun, albümlerinde olmayan birçok şarkı söyledi tabii ama bunlar albüm haricinde ka-, konserlerinde, etkinliklerde, mekanlarda, e, albümünde olmayan şarkıları söylemiştir. Bu doğrudur. Bu doğru bir bilgi. Ama albümlerinde yok.
Başka... Zamanında e, imamlık, gerçi Selahattin abinin röportajında da var bu. İmamlık yaptı gibi, müezzinlik yaptı gibi e, kesinlikle böyle bir şey de yoktur. Bu da yanlış bir bilgi. Bunu da aktarmak istedim. Bir röportajında da var kendisinin özellikle. Bir de arkadaşlar, şimdi bu kanal hepimizin kanalı. Bu Selahattin Özdemir Babacılar kanalı, hepimizin kanalı. Bana Selo Baba ile ilgili, Selahattin Özdemir ile ilgili anılarınız olur. Bunu videoya çekip gönderebilirsiniz. Canlı olarak müziksiz söylemiş olduğunuz Selahattin Özdemir şarkılarını gönderebilirsiniz. Müziksiz dememin amacı bu telif geliyor. Telif demek kanal kapatmaya kadar geliyor. Onun için müzik kendiniz çalarsanız olur. Ama kesinlikle böyle çekme olarak, sağdan soldan çekme olarak müzikle birlikte söylediğiniz zaman bu kanal kapatmaya kadar gidiyor. Onun için bu kanalı hep beraber yaşatacağız. Suat abimle birlikte. Suat Özdemir, Selahattin Özdemir abimizin kardeşi. Hep birlikte bu kanalı yaşatacağız. Canlı olarak müziksiz şarkılarınızı bekliyorum. Kendiniz çalabilirsiniz. Yayınlarız kanalımızda. Diğer türlü bu small'da olsun. Çekme, e, sağdan soldan çekme olarak söylerseniz telif geliyor. Kanal kapatmaya da kadar gidiyor. Buna da gerek yok yani. Onun için kanal hepimizin kanalı. Desteklerinizi bekliyorum. İlgilerinizi bekliyorum. Bu kanalı hep birlikte yaşatacağız. Selahattin Özdemir şarkılarını söyleyerek devam edeceğiz. Koyu Selo Babacı arkadaşlarım var. Yorumlarını eksik etmiyorlar. Onlara da buradan selam söylüyorum. Tüm Selo Babacı arkadaşlarıma, abilerime, büyüklerime de selam söylüyorum. Yorum kısmına da yazabilirsiniz. Benim söylemiş, yani unutmuş olduğum bir şey olabilir. Sizin sormak istediğiniz bir şey olabilir. Cep telefonu numaramı da vereyim size. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz kırk üç on dört otuz. Bu benim kendi şahsi numaram. Videolarınızı buradan bana gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selo Baba sevginiz daim olsun. Görüşmek üzere.